Hz. Muhammed, çocuklara ve gençlere olan yaklaşımıyla örnek bir rehber ve eğitimci olarak öne çıkmıştır. Çocuklara gösterdiği sevgi ve şefkat, onların kişiliklerini ve haklarını koruma anlayışıyla birleşmiştir. Onları kucağına alır, öper, oyun oynar ve kişiliklerine saygı gösterirdi. Çocukların çalıştırılmasını veya istismar edilmesini yasaklayarak onların haklarını güvence altına almış, böylece hem fiziksel hem de ruhsal gelişimlerini desteklemiştir. Bu ilgi ve sevgi, çocukların Hz. Muhammed'e karşı duyduğu sevgi ve saygıyı artırmış, onları iyi ve ahlaklı bireyler olarak yetiştirmiştir. Benzer şekilde gençlere olan yaklaşımı da dikkat çekicidir. Gençlerin fikirlerini dinlemiş, onlara öğüt vermiş, sorumluluk vererek güven göstermiş ve doğru örnek olarak onları kötülüklerden uzak tutmuştur. Gençler de Hz. Muhammed'i rehber edinmiş, onun öğütlerini benimsemiş ve ahlaki değerler doğrultusunda gelişmişlerdir. Bu davranışlar, Peygamberimizin sadece bir dini lider değil aynı zamanda toplumsal ve ahlaki eğitimde etkin bir lider olduğunu göstermektedir. Çocuklara ve gençlere verdiği değer, onların manevi, ahlaki ve sosyal açıdan dengeli bir şekilde yetişmelerini sağlamış, toplumun geleceğine olumlu katkılar sunmuştur. Hz. Muhammed'in sevgisi, ilgisi ve rehberliği altında büyüyen nesiller, iyi ahlaklı, sorumluluk sahibi ve topluma faydalı bireyler olarak yetişmiş, onun yöntemleri ve davranışları tüm Müslümanlar için örnek teşkil etmiştir. Bu yaklaşım, eğitim ve öğretimde sevgi, saygı ve sorumluluk esaslı bir anlayışın ne denli etkili olduğunu ortaya koymakta ve günümüz eğitim anlayışı için hala geçerli bir model oluşturmaktadır. Hz. Muhammed'in çocuklar ve gençler üzerindeki etkisi, onların hem bireysel hem de toplumsal açıdan dengeli ve sağlıklı bir şekilde gelişmesini sağlamış, sevgi, saygı ve ahlak ilkeleriyle donatılmış bir toplumun inşasında temel rol oynamıştır.